Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Miralinda kelebek oldu. Mira, çok tatlı oldun sen. Doğum gününde giyebilmesi için böyle kelebek kanat aldım. Bir tane de böyle asa mı derler, ne derler, elinde de o var, tacı var. Çok tatlı oldun ya Miralinda.
Bakayım bak bak.
Ay annem.
<laughs> Kelebek mi melek mi bu?
Kelebek. Kelebek aldım kızıma.
Şöyle.
İlk önce bir korktu tabii. Sonradan alıştı, kendi getirdi. Kelebek tak, kelebek tak diyor. Bugün Miralinda'nın kışlıklarına bakacağız ve aleyna için de bir okul alışverişi yapacağız arkadaşlar. Ama evdeki işleri bir halledelim. Bazanın altına bakalım neleri varmış Miralinda'nın. Aslan da arkada odasında uyuyor. Aleyna da çok güzel oldu bugün, bakar mısınız? Şöyle bir dön kardeşim bakayım. Görsünler seni. Maşallah subhanallah. Pıtı pıtı 41 kere. Ya gitgide sen bana benziyorsun aleyna. Vallahi. Bana da benzetiyorsunuz Aleyna'yı. Çok yakıştı ablacığım. Bu arada benim bugünkü kıyafetimi de aleyna belirledi. Sen de göster bakayım beni. Ben de nasıl olmuşum bir bakın şöyle bir. Aleyna gitti giyinme odasına, abla dedi ki bugün bunları giyeceksin. Bu arada saçıma da keratin bakımı yaptım. Havluya sardım, o yüzden böyleyim arkadaşlar. Çok güzel oldum ben de, değil mi aleyna?
Evet.
Vallahi abla dedi bugün böyle giyin dedi. Ben de böyle giyindim. Şimdi Miralinda'nın odasına gideceğiz. Bazanın altındaki kışlık kıyafetlere bakacağız ki ne ihtiyaçları var bir görelim. Biliyorsunuz gitgide büyüyor çocuklar. O yüzden kıyafetleri küçülüyor ve yenisini almak gerekiyor Miralinda'ya. İşte bakalım, yani çok da bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Aslan'ın var ama Mira'nın yok. Ve de aleyna senin için bir okul alışverişi yapacağız bugün. Güzel bir video bizi bekliyor yani arkadaşlar. Hem Mira'ya hem Aleyna'ya alışveriş yapmış olacağız. Neler alalım, ne yapalım, orada mı karar verelim? Aklında bir şeyler var mı?
Test kitabı istiyorum ama
Test kitabı istiyormuş aleyna. Başka?
bu kadar.
Bu kadar mı? Bu kadarcık okul alışverişi mi olur canım? Alırız, bakarız oradan bir şeyler biz. Kendi kafama göre alırım artık ben arkadaşlar. Evet, o zaman Miralinda'nın odasına doğru gidelim. Çünkü birazdan da uyku saati gelecek Miralinda'nın. Aslan şu anda uyuyorken rahat rahat halledebilirim işlerimi. Bir de ya arkadaşlar bana yardım edin. Miralinda yemek konusunda ben çok böyle zorlanıyorum artık. Ne yapayım ne yapayım, her gün değişik bir şeyler yapmak istiyorum ama aklıma bu ara bir şey gelmiyor. Bana yorumlarda yardımcı olursanız sevinirim. Tuğba şunu şunu yap, bunu bunu yedir gibi. Muhakkak yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Hadi gelin şimdi Miralinda'nın odasına gidelim. Hadi gel. Huhu. Kelebek. Anne.
Benim annem.
Benim benim. Benim benim. Sana bugün alışveriş yapacağız ve Aleyna'ya.
He, hadi odana koş. Koş odana. Geliyorum. Hokus pokus. Abrakadabra, şimdi Miralinda ışınlanacak odasına. Koş. Koş bakalım. Küçük insan. Aslan uyandı tam Miralinda'nın odasına giderken. Onu böyle üzerini değiştirirken sizlere de göstereyim istedim. Oğlum. Annem yeme artık kendini, yeter bitirdin ya. Biraz da bize bırak annem, biz yiyelim seni ya. Siz ne yapıyorsunuz bakalım burada?
Boyama yapıyoruz Mira'yla.
Oy Miralinda.
Hadi bakalım Mira, sen de yap.
Aleyna ile beraber bir domates almaya gittik. Anam markete aldık geldik Aleyna, değil mi?
Evet.
Ay, onu da alalım, onu da alalım. Bir de yavaştan biz okul alışverişine de başladık. Böyle defter istedi. Not defteri. Bir de böyle etiketlerden istedi. Çok hoşuna gitmiş, beğenmiş. Bir de böyle yapışkanlı kağıtlardan. Şimdi neler aldık onu da göstereyim. Bulgur pilavı yapacaktım bugün için. Domates yok evde, biber yok. Onun için gittik. Böyle geldik işte. Bakalım ne?
Anneme çekmişsin sen de abla. Annem de öyleydi.
Annem de öyleydi arkadaşlar. Markete giderdi, alırdı böyle bir sürü şey. Limonata, kola. Caner bak ne aldım ben. Barbekü. Böyle acı biber sosu.
Allah'ım acı biber, acı biber.
Ondan
<laughs>
Var.
sonra salatalarımız var. Aleyna da gösteriyor. Şu atomdan bayağı bir aldım. Sonra böyle tavuk aldım ben. Bunu galeta unuyla yumurtayla karıştırırız aşkım. Çıtırtavuk yaparız.
Evet, Aleyna sever.
Burada da kulaklık var.
Aleyna sever.
Ne?
Kulaklık.
Anam kulaklık almış. <laughs>
Kulaklık aldı kendine. Yine böyle avokado. Ondan sonra şu.
Burada da Mira için meyveli yoğurt.
Heh. Ondan 2 tane aldım. Sonra benim poşetim bitti Aleyna. Bir tane daha meyveli yoğurt.
Kraker. Sonra meyve suyu.
Bir sürü meyve suyu aldım.
Bir sürü.
İçersiniz. Aleyna mantıyı seviyor diye mantı aldım. Bir de tel şehriye aldım. Arkamda da şu bazlama ekmeği. Aleyna istedi. Çok seviyormuş. Bundan aldık. 2 Türk kahvemiz var. Burada da domatesimiz var. Cevizimiz ve muzumuz var. Yazlığa gideceğimizden çok fazla bir şey almak istemedim bozulurlar diye. 2 tane de biber. Alışverişimiz böyleydi. Bu arada Caner de Miralinda'yı uyutmuş biz marketteyken arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Yemeğe mi başlayayım ben? Bazaya mı gidelim? Ne yapalım? Kıyafet.
O zaman çocuğun yemeğini koy, burada bir şey dursun.
Evet, bence de mantıklı.
Abla çok güzel koktu.
Ya acıktın mı?
Evet.
Evet, et sulu yaptım. Bol şifa olsun inşallah. Şimdi biz nereye biliyor musun? Artık gidelim yani. Bir zahmet gidelim. Hep araya bir şeyler girdi. Yemeği de hallettik. Şimdi kapağını kapatacağız. Bazanın altına bir bakalım neler var. Haydi bakalım. Bayağıdır bazanın altına bakmıyordum. Ay, örümceğimiz bile var Caner bak.
Aa evet, aslan birazcık ayaklanınca ona bindiririz.
Aslana. Hı hı. Aynen. Şimdi ben direkt bunu alayım. Bak montu da var Mira'nın ama. Dur bakalım. Gene bu sene de bir mont alayım istiyorum kızıma. Şöyle güzel bir montlardan. Haydi bakalım.
Yardım edeyim.
Neler var şimdi bakacağız.
Ben de oturayım.
Sen de otur bakalım aşkım. Ay Mira'nın küçük gelen kıyafetleri bak. Ben bunları hep saklamıştım ya. Bebeklikte giydiği kıyafetleri var. Bir tane montumuz çıktı. 3 yaşmış bu. Geçen sene bayağı bir büyük geliyordu bu. Bakalım bu cebimizde dursun. Bir mont var pembe.
Bir tane montu var.
Ha, bir tane bak sivit çıktı böyle. Tamam, bu da bu sene olur. Bunu bayağı bayağı bir giydi. Hatırlarsınız, hiç üzerinden çıkartmadı. Belki bu da olabilir. Bu olabilir belki.
O olur.
Ya genelde hep belinden sıkıyor Miralinda'nın, boyundan oluyor ama. Ay bunu da çok giydi.
Evet.
Bu da olur. İyi ya, olacak kıyafetleri varmış gene Mira'nın. Bakın böyle bir dar gibi deneyeceğiz artık.
Onun beli dar gibi. Ben bir bakışta anlıyorum artık hepsini.
Deneyeceğiz. Ha, bu takım da olur ona. Bak aşkım böyle. Bu da altı.
Güzelmiş, bu olur.
Güzel. Sonra böyle bir kırmızımız var. Geçen sene ne giydiyse aynılarını mı giyecek yani benim kızım?
Aşkım sana alma diyen mi var?
<laughs>
Al.
Alalım olmazsa yine. Bu da olabilir. Dar da dursun istemiyorum üzerinde. Ben hep büyük büyük almıştım seneye de giyer diye de bilemedim. Bu 11-12,5 kilo. Bu olmayabilir ya. 18-24 almış. Hoş geldin. Mira'nın kıyafetlerine bakıyorum aleyna da.
Mira'nın çok güzel kıyafetleri varmış.
Var var. Güzel güzel kıyafetleri var kızcağımın. Senin de var ya. Sana da dur bakalım. Alışverişte alırız. Neyse ben bunlara bir bakayım arkadaşlar. Sonra çıkalım, Miralinda da uyandıktan sonra karnını doyursun. Biz de bir şeyler yeriz, öyle gideriz. Zaten hazırız. Giyindik bile biz. Öyle bakalım. Başka da bir şeyimiz yok herhalde aşkım. Biz evden nihayetinde çıkabildik. Aleyna gördün değil mi ablacığım? Ne kadar zor.
Evet, gerçekten zor oluyormuş.
Evet, iki çocukla vallahi bir türlü toparlanamadık. Anca çıktık bakalım. Şimdi gidiyoruz. Miralinda da köpeğiyle beraber.
Aslanım da uyandı, bakınıyor. İlk önce Migros'a geldik. Buradan sonra da Diyanar'a gideceğiz arkadaşlar. Burada birçok okul ürünleri var. Market alışverişinde de gezmiştim. Çok beğenmiştim. Birkaç ürünü biz diğer başka marketten aldık. Yine eksiği varsa Aleyna'nın buradan tamamlasını istiyorum. Aleyna şöyle bir gezelim. Neler var neler yok bir bakalım. Miralinda, Allah'ım sen de okullu olacaksın. Anneciğim sana da alışveriş yapacağız inşallah. Aleyna ile bu defterleri beğendik. Ama şu anda okulda bir liste oluşturmamışlar. Henüz daha öğretmenler söylememiş kaç yapraklı defter alınacağını. Biraz da biz acele ediyoruz galiba. Hani büyük bir hevesle de almak istiyoruz şu anda. Benim tahminim daha çok çizgili isterler. Matematik kareli olur. Hani birkaç tane kareli gerekir. Mira da durmuyor ya. Caner de gitti. Telefon ekranlarımızı değiştirme. Ne var anneciğim bak bire giderken bundan alacağız sana bak bundan. Oyna şimdiden. Bence alalım Aleyna. Ben çok beğendim bunları. Pembe al, mavi al, yeşil al. Böyle rengarenk yapalım. Fark etmez bence kaç yapraklı olduğu, boyutu. Hiç önemli değil yani. Aldın mı? Dur bakayım pembe nasıl? Çizgili güzel. Bu nasıl? Bu da çizgili. Biz çeşit çeşit alacağız arkadaşlar. Sarı alıyorum ama bunu beğenmedim. Şöyle yeşil alayım kareli. Nasıl? Ondan sonra şurada bir sarı var. Ha. Bunu aldım. Miralinda da indi bebek arabasından. Biz de defterlerimizi seçtik. Mavi, sarı, yeşil, kırmızı, pembe. Şimdilik bu kadar defter aldık. İhtiyaca göre yine ekleyebiliriz okul açıldıktan sonra. Hadi bakalım diğer eksiklerimizi tamamlamaya. Miralinda'ya bakın yerini bulduk. Bir tane de kitap aldık ona. Oyalansın diye durmuyordu. Şöyle bir set alacağım arkadaşlar. Şunu alalım. Arabamız evet.
Yalnız üstüne çıkartmalar varmış bunun.
Çıkartmalar var. Onlarla oynuyor. Alacağız artık kitabı, ne yapalım? <laughs> Tamam anneciğim.
Anne, anne.
Var mı beğendiğin Aliş? Aynı güzelmiş o.
Al kızım.
Ne kadar tatlı. Arkada var mı acaba? Ben de oraya bakayım. Ha burada da var. Ama bunlar çok şey ya. Bunlar bize göre değil Aliş. <laughs> Değil mi?
Daha çok çocuklara göre.
Aynen. Unicorn'u. Beğendin mi onu? Bak emin misin? Son kararın mı? Her şeyin güzel olsun istiyorum çünkü. Bir arka tarafa geldik. Burada da çeşitler varmış. Şöyle açılmış hali de bu şekilde arkadaşlar. Ben de beğendim ya, güzel.
Migros alışverişimizi tamamladık. Şimdi Diyanar'a gideceğiz. Aleyna test kitabı istemişti. Diyanar'a geldik şimdi. Aleyna test kitabı istemişti. Tüm dersler test kitabı bakıyoruz. Biz de 10. sınıf olan Caner bulmuş. Hepsi de var içerisinde. Çok güzel bence.
Türk Dili ve Edebiyatı, Tarih, Coğrafya, Felsefe, Din Kültürü, Ahlak Bilgisi.
Tek tek, tek tek yer kaplayacağına böyle hepsinin bir arada olması güzel.
Ah.
Hadi bakalım.
<laughs> Başka ne alacağım bak.
<laughs> Başka istediğin varsa alabilirsin Aleyna'cığım. Bir sürü kitaplar var burada.
En sevdiğin ders hangisi? Edebiyat. Bir tane de edebiyat al o zaman.
Edebiyat. Tamam, onu da al. Güzel. Hadi bakalım.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Mutlu musun? Ben de çok mutluyum. Zara'dayız şimdi de. Miralinda'ya bir mont giydirdim. Bu 3-4 yaş. Allah'ım Mira çok güzel oldu aslında kız. Oversize. <laughs> Baksana Caner, çok komik değil mi ya?
Oldu mu? Bunu alıyoruz mu?
Ya büyük ama çok. He?
O zaman küçüğünü al.
Seneye de giyerdi ama. Bir beden küçük bakalım mı?
Olur. Aslana kalsın.
Bakalım hadi. 2-3 yaş giydirdim. Bu da aslında büyük duruyor ama bu montun kalıbı büyük galiba. Bir de şişme olduğundan. Yani bunu alalım o zaman Caner. Aslında diğeriyle de aynı dursun arkadan. Çok komiksin Miralinda. Aa, kendini beğenmedin mi? Tamam, bunu alacağız, tamam mı? Artık diğer mağazalar Zara'nın fiyatına yetişmişler arkadaşlar. Miralinda'nın montunu da buradan aldık. Çünkü diğer markalarla kıyasladığım zaman zaten fiyatları aynıya geliyor. Eskiden burası biliyorsunuz ki çok yüksek gelirdi fiyat olarak. Ama diğer markalar da aynı oldu artık. Caner kasada, biz de burada bekliyoruz şimdi gelmesini ama montu güzel oldu. Bol şu anda ama zaten kışa da bir 3 ay kadar var arkadaşlar. İzmir'de de kolay kolay havalar çok çok soğuk olmuyor. Hem de aslan toşumuza da kalır yani mont. O yüzden açık renkte aldım ki ikisi de kullanabilsinler diye. Mira bu ara bilmiyorum, burada çok sıkıntılı, sürekli ağlıyor zaten. Migros'ta da çok fazla duramadık. Çubuk kraker yiyecek mi? Susamlı. Vereyim mi? Şimdi biz başka bir AVM'ye geldik. Miralinda'nın doğum gününde takacağı tokaya karar vermeye çalışıyoruz. Lila rengi elbisesi olduğu için iki kuyruk yapacağım ve bu iki tane bilmiyorum, çok emin olamadım.
Ben bunu beğendim ama. Bu da çok güzel.
Bunun aynısının şöyle bakın, bundan var evde ve çok yakışıyor iki kuyruk yaptığımda. Bu da çok büyük olur mu diye düşündüm. Şu zaten bilmiyorum Aleyna ya, bu da güzel aslında. Bunu da beğendim de işte kararsızlığım ne olacak bilmiyorum.
Güzel bence bu. Bunu al bence.
Gönlümden bunu almak geçiyor ama Aleyna da bu tokayı beğendi. Caner de bunu beğendi. Miralinda da yüzük beğendi. O yüzden kararımız bu tokadan yana. Ay ne kadar güzel yüzükler Mira. Takacaksın mı? Alalım mı sana bir yüzük?
Wow. Olur mu ki parmağına bunlar annem? Ay çok da güzeller ya.
Gel bir tanesini takalım hadi gel.
Tek taşımı kendim aldım. Ha, ister mi o sıkıntılı? Filoya geldik. Buradan Aleyna için ayakkabı bakıyoruz. Biraz seçimlerinde zorlanıyor. Ne Mira? Dene bakalım ablacığım, onda olacak mı?
Bu küçük geldi. Bu da güzeldi aslında.
O küçük geldi. Evet o da güzeldi. Siyah da güzel. Dur bakalım olacak mı? Bir sürü ayakkabı beğendik. Artık evde göstereyim hangisi seçtiğimi, sürpriz olsun. Eve geldik. Akşamı da ettik arkadaşlar. Şimdi Aleyna Aslan'a süt veriyor. Dedim ki ablacığım bu defa sen ver. Çünkü ben de hani videomu çekeyim. Miral'ini de uyutacağım. Akşam oldu çünkü. Sonrasında da bize çok güzel bir çıtırtavuk yapacağım arkadaşlar. Miralinda da şu anda sütünü içiyor. İlk önce Miroş'a aldığım ürünle başlayayım. Bu monta bayıldım bayıldım. Çok güzel ya. 2-3 yaş aldım ama bu bile büyük geldi gördünüz. Ama dedim ki büyükten zarar gelmez. Yeter ki küçük olmasın. Bu 2-3 yaş olanı aslında tam da olması lazım ama bilmiyorum. İçi de böyle yumuşacık polar. Sonra Aliş'in evet Aslan'a da önlük aldım ya. Ne olmuş bu fiyatlar böyle yahu. Şu 3 tane önlük olmuş 90 TL arkadaşlar, çok pahalanmış her şey. Çünkü Miralinda'dan kalanlar hep pembeydi. O yüzden Aslan'a da gerekiyor artık. Bayağı bir damakları kaşınıyor. Hep eli ağzında olduğundan üstünü bugün hep ıslatmış, mendil koydum. Böyle aldım Aslan'a da. Sonra ay, o kadar çok ayakkabı denedik baktık ki en sonunda buna karar verdi Aleyna. Bunu beğendi. Biz de böyle siyah beyaz bir ayakkabı aldık. Sonra defter alışverişi yaptık. Rengarenk, bakar mısınız ya? Böyle sarısı, yeşili, kırmızısı, pembesi, mavisi. Bayıldım. Çok severim zaten defter alışverişlerini. Eksiklerim bunlar dedi. Ben de bilmiyorum hani neyi var neyi yok. Biliyorum ki çok fazla kalemi, silgisi, kalem tıraşı var evde. Sonra böyle cetvel seti aldım. Bir de bu kalemliği beğendi. Bunu aldık. Diyanar'dan da soru bankaları aldık. Şöyle. Tüm dersler var içerisinde. Bayağı bir güzel kitap. Bunu ben beğendim çokça. Evet, alışverişimiz böyleydi arkadaşlar. Başka da bir şey almadık zaten. Şimdi ben yemek hazırlayayım. Sonrasında da bavul hazırlığına başlayacağım. Ama çocuklar uyuduktan sonra başlarım ona. Yine bir dejavu yaşayalım. Çünkü yazlığa gideceğiz. Bir 3 gün orada kalacağız. Aleyna'nın okulları açılmadan. Onun için de güzel bir tatil olsun istedik çünkü.
Hadi o zaman lafı daha fazla ben uzatmayayım. Yemeğimin yapımına başlayayım. Sonrasında da çocukları uyutayım. Babamla beraber canlı canlı yemek yapıyoruz. O da bizi izliyor arkadaşlar. Şimdi ben geldim mutfağa. Çocuklar o kadar zor uyudular ki Allah'ım dedim artık uyuyun ne olur yani. Mutfağa da girmem lazımdı. Şimdi çıtırtavuk yapacağım. Baba ne yapıyorsun?
İyi babacığım, sen nasılsın kızım?
İyiyim, bak bak Aleyna'yı gördün mü? Beni çekiyor o da.
Gördüm gördüm. İki tane evlat yan yana maşallah yavrum, maşallah size.
Maşallah maşallah.
İki tane süperstar.
Ay teşekkür ederiz.
Allah'ınıza kurban sizin.
Teşekkür ederiz canım.
Hadi görüşürüz yavrum, görüşürüz kızım.
Hadi iyi geceler.
Hadi yavrum.
Hadi bay bay.
Aleyna'cığım öpüyorum yavrum.
Görüşürüz baba.
Hadi yavrum, görüşürüz kızım.
Miralinda uyandı aleyna. Sesi geldi, duydun mu? Eyvah eyvah Allah'ım. İlk önce yumurtaya buluyorum. Sonrasında da galeta ununa. Bu bayağı bir lezzetli oluyor arkadaşlar. Güzel oluyor. İsterseniz içerisine baharat da ekleyebilirsiniz yumurtanın. Hatta ekleyelim mi? İster misin baharat? Olur. İkinci günden yeniden merhabalar arkadaşlar. Acil evden çıkmamız gerekiyor. Çünkü bugün yazlığa gideceğiz. Ve ben daha bavulumuzu bile hazırlayamadım. Çünkü Miralinda dün 12'ye 1'e kadar uyumadı. Uyutmak için uğraştım. O yüzden de bavullarımızı hazırlayamadım. Şimdi hemen bir kahvaltımızı yapalım. Sonrasında bavullarımızı hazırlayıp yola çıkmamız gerekiyor. Kahvaltıda da pratik bir şeyler yapmak istedim. Yumurtalı ekmek, klasik, yanında da peynir, çay. Mis gibi. Kahvaltıdan sonra da bavulları hızlı bir şekilde beraber hazırlayalım ve yolumuza koyulalım. Oğlumla beraber şimdi bavul hazırlığıma başlayacağım. Oğlum hep elini böyle yapıyor. Böyle. Miralinda'ya da gözlük almıştık. Durun takayım da göstereyim. Ay çok güzel oldu bunlar. Linkini bırakırım açıklama kısmına. Annem bak kameraya. Çok tatlı oldu sen ya. Sarısı bir de siyahını aldım. Sarıyı da takalım mı Miralinda?
Sen söyle.
Sarı sarı tamam. Bak bak. Görsün teyzeler. Çok yakıştı. Bir de siyahını takalım. Modellik yapıyor Miralinda bize şimdi.
Çok beğendi gözlükleri arkadaşlar. Ben de bayağı bir bayıldım. Kaliteleri çok güzel. Evet, bavul hazırlığına başlıyoruz. Hepimizin kıyafetlerini buraya hazırladım. Bu arada size bir sürprizim var. Tatil dönüşünde babamlara gideceğiz. Orada kalacağız bir gün. Çünkü Aleyna'nın ilk okul gününde yanında olmak istiyorum. Sizler de yanında olmak istersiniz eminim ki. Bir sonraki videoda da Aleyna'nın ilk okul gününü hep beraber göreceğiz inşallah. Çok heyecanlıyım o gün için. O yüzden çoluk çocuk okulun ilk günü gideceğiz bakalım okuluna. Sizlere de çekmeye çalışırım bir şeyler. Evet, şimdi biz hazırlığımıza başlayalım. Burada her zamanki gibi Miralinda'nın oyuncakları var. Miroş'um, gidiyoruz Ateş Demir'in yanına. Ya birazdan da çıkacağız evden ve ben yeni videomuza başlayacağım arkadaşlar. Son güne kaldı, yetişemedim çünkü. Evden çıkmak için biz hazırız arkadaşlar. Evet, Aleyna'm da geldi ve artık sizlere de burada veda edelim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Öptük.